Bu bitki çaylarınız var sizin. İksir toniğin yanında her hastalık için özel çay harmanları veriyorsunuz. Bu bitkiler normal nelere dikkat edilmeli bu bitkiler, şifalı bitkiler tercih edilirken buradaki incelik nedir?
Şimdi mesela prostat için klinik araştırmalarla etkisi ispat edilen %100 etkisi ispat edilen bitki mesela ısırgan kökü. Seçiyoruz. 6-7 çeşit her hastalığa karşı uygun bitki. Mesela prostat rahatsızlıklarında ısırgan kökü, yakı otu, altın başak otu, civan perçemi otu, ayrı kökü. 5-6 çeşit. Bu klinik araştırmalarla etkisi ispat edilen bitkiler ve tercih ediyoruz.
Tercih ediyoruz.
Romatizmada hangi bitkiler etkisi ispat edilmiş? Romatizmaya karşı artrit, artroz, fibromiyalji gibi rahatsızlıklara karşı şeytan pençesi kökü. 10 binden fazla insan üzerinde şeytan pençesi kökünün etkisi ispat edilmiş. Klinik araştırmalar yapılmış. Mesela bunlardan biri Freiburg Üniversitesi'nden Profesör Doktor Kubronski. Binlerce insanı tedavi etmiş. Şeytan pençesi kökü ve bazı bitkiler, karışımları. Burada kullanırken 5-6 çeşit bitki karıştırıyoruz. Mesela sırgan otu, yine at kuyruğu otu, ardıç kozala, bunlardan özel bir çay harmanı yapıyoruz. Birinci derecede etkisi ispat edilen bitkilerden hastalığa göre. Ama diyelim ki şişkinlik, kimyon, rezene, anason, kakule, bunlar iyi gelir. Artı kekik. Yani hastalığa göre etkisi ispat edilen bitkileri seçiyoruz.
Onlardan yapılan çay harmanları.
Uygun olan bitkiler. Hangi hastalıksa ona uygun bitkiler.
Bunları normalde aktarlardan temin ettiğimiz zaman
Şimdi zaten maalesef bazı aktarlarda bazı şifalı bitkiler bulunmuyor. Altın başak otu yerine aktarda altın otu var. Altın başak otu istediğiniz zaman size altın otu verirler. Yazık olur. Boşu boşuna içersiniz. Aa, bu adam böyle konuştu ama bak adaçayı içiyorum.
etki vermedi.
Adaçayı iyi gelir dedi. Bademcik iltihaplanmasını içiyorum ama faydası olmadı diye küfür de edebilir. Ama şimdi doğru bitkiyi kullanmak gerekir. Adaçayının 83 çeşit adaçayı var Türkiye'de. Şifalı adaçayını bulamazsınız. 1. 52 çeşit kekik var. Thymus vulgaris, bahçe kekiği dediğimiz şifalı kekik bulamazsınız. Onun yerine güve otu veriyorlar. Origanum vulgare. Güve otu, Suriye güve otu. Hatta bir firma kekik suyu diye güve otunun suyunu satıyor. Dedim ki ya yaptığınız ayıp. Yani hiç olmazsa kekik suyu demeyin. Türkiye'de kekik suyu diye satılan Suların hiçbirisi kekik suyu değil. Hiçbirisi. Yalan söylüyorlar. Neden? Çünkü dağda yetişiyor güve otu. Kekiğe benzer tadı. Gidiyorlar, topluyorlar. Basit. Bunu madem yapıyorsun, bahçede yetiştir. Bahçe keki çok basit yetiştirmesi. Tarlada yetiştir. Yapıyorsan doğru dürüst yap. Yapmıyorsan yapma. İnsan sağlığıyla oynama.
Tabii bunlar gerçekten hassas.
Türkiye'de bu işi yapanlar bu işe dikkat etmeli. Almanya'da bunu yapamazlar. Yapan bir kişi bir yapar, ikinciye gider. Hakkında araştırma, soruşturma. Türkiye'de
O zaman bu bitkileri temin etmek mümkün olmasa bile danışma hatlarından izleyicilerimiz size ulaşıp uygun çay harmanlarını sizden temin edebilirler herhalde.
birçok bitkiyi temin edemezler. Temin edemez.
Ama yani bu noktada dışarıdan temin etme şansı yok ama sizden edebilirler.
Biz bunları bizden temin edebilirler.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz hocam. İnşallah bir başka programda yine sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Hoşça kalın.
%100 bor teknolojisiyle üretilen Motor Silk, motor pistonlarındaki ve şanzımandaki metal sürtünmeleri 50 kat daha azaltarak aracınızın ömrünü uzatır, büyük oranda yakıt tasarrufu sağlar.
Motorsil. Bu reklamı